Merhaba arkadaşlar, yatırım rehberime hoş geldiniz. Bugün üçüncü ve dördüncü çeyrekte bilançosunun iyi gelmesini beklediğim üç şirketi inceleyeceğiz. Daha önce de bu şirketlerle ilgili analizler yapmıştım. Fakat güncel durumu değerlendirmek adına yeniden bir analiz yapmaya karar verdim. İlk şirketimiz Ülker. Ülker yılbaşından bu yana pozitif ayrışan hisselerden. Neden böyle oldu? Çünkü net kâra geçti şirket. Geçtiğimiz yıllarda zarar elde ediyordu. Döviz yükümlülükleri ve borcu fazlaydı. Bunları azalttı. Bu yüzden de şirket istikrarlı bir biçimde yoluna devam ediyor. Ülker özelinde bakarsak da üçüncü ve dördüncü çeyreği iyi olan şirketlerden Ülker. Okulların açılma dönemine falan denk geldiği için. Şirketin de beklentilerine bakarsak seksen beş milyar T L'lik satış geliri bekliyor şirket bu yıl için. Şu ana kadar da otuz altı buçuk milyar T L'lik satış elde etti. Yani yüzde kırk üçünü gerçekleştirdi hedeflediği satışların. Yani bu satış rakamına ulaşması gayet mümkün görünüyor Ülker'in. İlk altı aydaki FAVÖK marjına bakarsak yüzde yirmilik bir FAVÖK marjıyla çalışıyor şu an. Yani ben de dedim ki hani yıl sonunda da yüzde yirmi civarında bir FAVÖK marjıyla çalışsa on yedi milyar T L gibi bir FAVÖK elde edebilir. Net kar tarafına bakarsak da orada da yüzde on gibi bir kar marjıyla çalışıyor şu an. Yani yine yıl sonunda da yüzde on gibi bir net kar marjıyla çalışırsa sekiz buçuk milyar T L'lik de net kar elde edebilir. Güncel firma değerine de bakarsak şirketin yetmiş dört milyar T L civarında. Son dönemlerde tabii zirvesinden geri çekilmeler yaşadı. Kar realizasyonları yaşadı. Çoğu şirket, yani çoğu hisse senedi de tabii düşüşlerde geri çekilmeler yaşadı. Fakat Ülker biraz daha az geri çekilen şirketlerden diyebiliriz. Hisse fiyatı da yüz kırk dört lira civarlarına kadar geldi. Ödenmiş sermayesi üç yüz altmış dokuz milyon şirketin. Ve yıl sonundaki tahmini çarpanlarına da bakarsak hani şu an beş, beş buçuk ya beş buçuk gibi bir firma değeri FAVÖK'le işlem görüyor. Bu yukarıdaki FAVÖK'ü elde ederse yıl sonunda dört virgül otuz altı gibi bir çarpan önümüze çıkıyor. Yani bu ne demek? Hiç Ülker yükselmesi ve bilançolar gelse üstteki de FAVÖK rakamını elde etse firma değeri FAVÖK çarpanı dört virgül otuz altı oluyor. Yani gayet ucuz bir rakam diyebiliriz. Eğer net kar olarak da sekiz buçuk milyar T L net kar elde ederse yirmi üç gibi bir hisse başı kar elde ediyor. Fiyat kazanç oranı da altı virgül yirmi sekize düşüyor. Şimdi ben dedim ki hani altı, yedi, sekiz firma değeri FAVÖK'le fiyatlansa ne olur diye. altı firma değeri FAVÖK'le fiyatlanırsa Ülker yüz iki milyar T L gibi bir firma değerine ulaşıyor. Bu da yani yüzde otuz yedi civarında bir potansiyel işaret ediyor. Hisse fiyatının yüz kırk dört liralardan iki yüz liralara gelmesi beklenebilir. Tabii altı firma değeri FAVÖK için bu. yediye bakarsak hani yedi firma değeri FAVÖK, burada da yüzde altmış gibi bir potansiyel çıkıyor karşımıza. iki yüz otuz lira hisse fiyatı olabilir. sekiz firma değeri FAVÖK'e bakarsak yüzde seksen üçlük potansiyel çıkıyor. Burada da iki yüz altmış beş lira gibi bir hisse fiyatı çıkıyor karşımıza. Ki zaten aracı kurumların da raporlarına bakarsanız iki yüz elli iki yüz altmış lira civarında hedef fiyatlar verdiğinde görebilirsiniz Ülker için. Fiyat kazanç tarafından da bakarsak hani dokuz on on bir fiyat kazanç için, dokuz fiyat kazanç oranı için yüzde kırk üçlük bir potansiyel var. on fiyat kazanç için yüzde elli dokuz, on bir fiyat kazanç oranı için yüzde yetmiş beşlik bir potansiyel karşımıza çıkıyor. Yani Ülker'in hala da potansiyel barındırdığını da söyleyebiliriz yıl sonuna kadar. Ve şu çarpanlar da hani şu sol tarafta, sol altta gördüğünüz çarpanlar da gayet ucuz çarpanlar yıl sonu çarpanı olarak baktığımızda. Hatta bir de geçmiş çarpanlarına bakalım şimdi Ülker'in nasıl fiyatlanmış piyasada diye. Burada Ülker'in geçmişten bugüne çarpanlarını görüyoruz. Yani iki bin on sekiz yıllarında on on bir firma değeri FAVÖK'le fiyatlanıyormuş şirket. Daha sonra devam ettiğimizde hani pandemi sonrası dönemde de yine sekiz dokuz civarında firma değeri FAVÖK'le fiyatlanmaya devam etmiş. E son dönemine geldiğimizde şu an beş buçuk gibi firma değeri FAVÖK'le fiyatlanıyor. Ondan önce de altı virgül yetmiş civarında falandı çarpanı. Yani yıl sonunda hani dört buçuk gibi bir çarpan Ülker için çok ucuz diyebiliriz bu tabloya da baktığımızda. Burada tabii öyle bir çarpanla fiyatlandığı dönem de olmuş. Mesela dört virgül yirmilerde de fiyatlanmış. Fakat hisse fiyatı otuz lirayken o anda bir baktığımızda hani bir ay, bir buçuk ay sonrası yetmiş beş liralara kadar gelmiş. Yani piyasa kötü olup o çarpana kadar gidip hiç fiyatlanmasa bile daha sonraki dönemde muhtemelen yine fiyatlamasını yapacaktır. Bu da bizi şu sonuca götürüyor. Ülker'in yine potansiyeli olduğunu da söyleyebiliriz. Rakiplerine göre de hani burada bakarsak ne gibi bir çarpanla fiyatlanıyor diye. Mesela burada aşağıya indiğimizde Ülker'in hemen ilk sıralarda olduğunu görebiliriz. beş virgül otuz üçlük çarpanla ki yıl sonu çarpanına bakarsanız en üst sıraya kadar da geliyor yani. Hani bu ne demek oluyor? Ucuzluğa işaret ediyor şirket için. Daha mesela buradan devam edersek gıda ve içecek sektörü burası. Coca-Cola mesela sekiz ile fiyatlanıyor. Yayla gıda sekiz virgül yetmiş ile fiyatlanıyor. Devam edersek Altın Kılıç Gıda var, on üç ile fiyatlanıyor. Yani Ülker özelinde bana sorarsanız yedi gibi bir firma değeri FAVÖK çarpanı ideal. Tabloya da geri dönersek hani yedi firma değeri FAVÖK'le de fiyatlanırsa yüzde altmışlık potansiyelini rahatlıkla ulaşabilir diye düşünebiliriz. Ve şu bulunduğumuz dönemde faizin yüksek olduğu dönemde güvenli bir liman olarak da görülebilir. Çünkü gıda sektöründe faaliyet gösteriyor. Talep esnekliğinin az olduğu bir sektör. Diğer inceleyeceğimiz şirket ise A R D Yazılım. A R D Yazılım'ın da yine ben üçüncü ve dördüncü çeyrek bilançolarının iyi gelmesini bekliyorum. Ki yazılım sektöründe faaliyet gösterdiği için özellikle son çeyreği en iyi çeyreği oluyor şirketin. Geçtiğimiz videolarda incelemiştim ben yeni iş ilişkilerini ve nasıl bir bilanço gelebileceğini. Tekrardan şu an kısa bir analizini yapalım. A R D yazılımının geçmiş çarpanlarına baktığımızda halka arz olduğu dönemde diğer yazılım firmaları gibi yüksek çarpanla fiyatlandığını görebiliyoruz. on yedi, on sekiz, yirmilerde. Daha sonra tabii patron kaynaklı sıkıntılar çıktı şirkette ve ne oldu? beş firma değeri FAVÖK'le fiyatlanmaya başlandı. Tabii şöyle de bakabiliriz. Mesela beş firma değeri FAVÖK'le fiyatlandı. Patron kaynaklı sıkıntılar çıktı. O zamanlar beş lira hisse fiyatı. Uzun bir süre gitmiyor. Fakat en son yine baktığımızda altmış liralara kadar da gördü oradan. Ve burada firma değeri FAVÖK çarpanı yine tabii eski seviyelerine doğru geldi. on yedilere geldi, on üçlere kadar. Fakat şu an güncel durumuna baktığımızda yine beş beş buçuk gibi firma değeri FAVÖK'le fiyatlanıyor. Ki yazılım sektöründeki en ucuz çarpanlı şirket şu an için. A R D yazılımından yıl sonu beklentilerine baktığımızda iki milyar üç yüz milyonluk satış, bir milyar yedi yüz milyonluk da FAVÖK bekliyor şirket. Şu an ilk altı ayında hani bakalım nasıl gerçekleşmiş oranlar diye yedi yüz seksen dört milyonluk satış gerçekleştirmiş. Bu yüzde otuz dördünü gerçekleştirmiş yani yıl sonu hedefinin. Son çeyreği en iyi çeyreği olduğu için hani bu rakama ulaşması mümkün görünüyor. Fakat FAVÖK marjı tarafından bakarsak dört yüz altmış iki milyon FAVÖK elde etti şu ana kadar. Yani yüzde elli sekiz elli dokuz civarında bir FAVÖK marjla çalışıyor. Burada hani beklediği FAVÖK marjına bakarsak yüzde yetmiş dört. Muhtemelen bu rakama ulaşamayacaktır. Hani biz burada desek ki bir milyar dört yüz milyonluk FAVÖK elde etse şirket, yani yüzde altmışlık FAVÖK marjla daha doğru olur diye düşünüyorum ben. Güncel hani firma değerine de bakarsak şu an Ardyz'in altı milyar beş yüz milyon T L civarında. Hisse fiyatı da otuz altı lira civarlarında. Zaten firma değeri FAVÖK çarpanına da bakmıştık beş civarında fiyatlanıyor diye. Bu FAVÖK'ü de elde ederse yıl sonunda dört virgül altmış altı gibi bir firma değeri FAVÖK çarpanı çıkıyor karşımıza. Ve yine ben hani hesaplamaları şu şekilde yaptım. altı, yedi ve sekiz dedim firma değeri FAVÖK'le fiyatlansa ne gibi bir potansiyel çıkıyor karşımıza. altı gibi düşük bir çarpanla bile fiyatlansa yüzde otuzluk bir potansiyel çıkıyor karşımıza. yedi ile fiyatlanırsa yüzde elli potansiyel çıkıyor. sekiz ile fiyatlanırsa yüzde yetmiş birlik potansiyel çıkıyor. Tabi burada mesela şöyle de diyebiliriz. on ile fiyatlansa olur. Boğa piyasası oldu ve hisseler iyi gidiyor. on ile fiyatlansa ne olur? on ile fiyatlanınca ne oluyor? yüzde yüz on dörtlük bir potansiyel çıkıyor karşımıza. Ama benim şahsi fikrim burada yedi, altı yedi aralığında bir firma değeri FAVÖK çarpanını almak makul olur önümüzdeki dönem için. Bu da ne oluyor? yüzde kırk civarında bir potansiyele işaret ediyor. Zaten bu yılın da hani çok az kaldığı zamanı. Bu yüzden bu da güzel bir getiri diyebiliriz. Üçüncü ve dördüncü çeyrekte bilançosunun iyi gelmesini beklediğim ve son olarak inceleyeceğimiz şirket ise Astor Enerji. Astor Enerji de daha önce incelemiştim fakat güncel durumu hakkında bilgilendirme yapayım. Şu an dokuz virgül otuz iki gibi bir firma değeri FAVÖK'le işlem görüyor şirket ki geçmişine baktığımızda bu en düşük firma değeri FAVÖK çarpanı olarak diyebiliriz. Hani ilk halka arz olduğu dönemde on on bir ile fiyatlanıyor. Daha sonra tabii otuzlara çıkıyor. Daha sonra kırklara çıkıyor. Çok yüksek tabii bu çarpanlar. Ve sonra geçtiğimiz döneme baktığımızda on beş on altı ile fiyatlanırken şu anda dokuza kadar indiği görülüyor. Geleceğe yönelik beklentilerine baktığımızda ne gibi bir firma değeri FAVÖK çarpanı çıkıyor karşımıza, ona bir bakalım. Şimdi Astor sekiz yüz elli milyon dolarlık satış bekliyor bu sene için. Yani otuz altı lira dolar kurunu alırsak yıl sonu için otuz milyar altı yüz milyon T L gibi bir satış elde edebilir. yüzde otuz birlik de FAVÖK marjıyla dokuz milyar dört yüz seksen altı milyon T L FAVÖK elde etmesini bekleyebiliriz. Yani şu anda bunun yüzde otuz üçünü yine gerçekleştirmiş durumda ve taahhüt üzerinden çalıştığı için şirket son çeyreği en iyi çeyreği yine diğerleri gibi. Güncel firma değerine bakarsak da yetmiş dört milyar T L civarında. Firma değeri FAVÖK çarpanına bakmıştık zaten. Bu çarpan da bu FAVÖK'ü elde ederse yedi virgül seksen bire düşüyor. Yani Astor'un halka arzından bu yana görmediği bir çarpan neredeyse. Ve yine diğer hesaplamalar gibi hani kısaca şuraya da bakalım. on, on iki, on dört firma değeri FAVÖK çarpanı aldım Astor'da. Çünkü boğa piyasası başlarsa burada on dört gibi bir firma değeri FAVÖK'ü hak eden şirketlerden. Ve on dört hani firma değeri FAVÖK'le en iyi ihtimalde fiyatlansa yüzde seksen gibi bir potansiyel çıkıyor karşımıza. Tabi bu sadece bu yılın kalanı için. iki bin yirmi beş için hedefler başka. Onları daha önceki videoda incelemiştim. Oradan yine bakabilirsiniz. Ben sadece bu yılın kalanına odaklandım bugünkü hisselerde. on iki firma değeri FAVÖK'le fiyatlansın yüzde ellilik potansiyel çıkıyor karşımıza. on firma değeri FAVÖK'le fiyatlansın yüzde otuz civarında bir potansiyel çıkıyor karşımıza. Yine yani hani yılın kalanı için iyi bir potansiyel diyebiliriz. Yani sonuç olarak arkadaşlar bugün incelediğimiz üç şirketin de ben bilançolarının iyi gelmesini bekliyorum.
Diğer şirketlere de nazaran. Çünkü çoğu şirketin karları düşüyor, FAVÖK'ü düşüyor, satışları düşüyor. Fakat bu üç şirketin de şu an işleri yolunda gidiyor. Yeni iş ilişkilerine bakarsak yani her şirket özelinde bakılabilir tabii bunlara. Ve yılın kalanında da önümüzdeki aylarda ben bunların ön plana çıkmasını bekliyorum. Tabii borsa kötüyken, ekonomideki durumlar zorken çoğu şirket düşüşlerden etkileniyor. Arada belki manipülatif hisseler oluyordur. Onlar ayrı bir durum. Fakat unutmayalım, kısa vadede piyasa bir oylama aracı gibidir ama uzun vadeden ileri vadeye baktığımızda şirketler ederine gelirler. Ve bizim piyasamızda da ucuz şirket bulmak çok kolay aslında. Hani az önce de baktık zaten üç şirketi inceledik. Üçünün de çarpanlarının beklentileri belli. Bunlara göre baktığımızda da ucuz oldukları da görülüyor. Tabii son olarak şunu da söyleyeyim. Bütün rakamlar, bütün beklentiler benim kendi beklentilerim. Herkesin risk algısı da farklı. Bunu biliyoruz. Ve herkes kendi risk iştahına göre alımlarını yapmalı. Hani burada gördü diye direkt almamalı. Gidip araştırıp almak gerekiyor. Bunları da her videomda tekrar ediyorum. Bugünlük de anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı olur bu çalışmaların hepsi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.